Herkese merhaba, bu sizlerle birlikte e, Bedwars oynayacağız. Sonra bir şeyler oynayacağız işte, karışık. Bu nasıl oluyorsa bakın şu Dragclick'i öğrendim bakın. Ses geliyor mu bilmiyorum ama şu an elektrik bağımsız bir de. Şey kaynaması için biraz yaparım. Bekleyin göstereyim. Bakın şimdi. Daha fazlasını yapamıyorum ben bunda, bir de şu var. Daha elim tam alışmadı. Böyle başlarda on iki C P S, on üç C P S yapıyordum. Nasıl arkadaşlar, bir şey yorumlara yazın. Siz tabi daha fazla yapıyorsunuzdur böyle. Ama ben şimdilik bunu yapabiliyorum, bu kadar. Ee, şimdi şöyle. Şöyle alalım. Yok ya, çok şeyde. Hmm. Burada. Tamamdır, bir başlayalım. Önce bir kişilikten mi var? Yok ya, tabii. dört. Bir daha deneyeyim bir. Şu an P V P'de bu arada Dragclick'i çok yapamıyorum. Bakın. Şu an sabitsiz yapıyorum. Daha bana çok bile böyle bridge yapamıyorum daha tabii ki de. Ama önce bu video dışında kreatif dedim, deneyeyim dedim. Böyle beş altı blok yapabildim. Bence beş altı blok da güzeldi. Bakın şimdi. Ee, şöyle. İyi mi? Bir söyleyin yorumlara. Bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Ha, sonra gitmiyor, tamamdır. Daha Godbridge yapamıyoruz. Tam alışmadım.
Düşeceğim değil mi? Sarı geldi, go. Bak hiç ayırmıyor. Heh, sarı gitti. Ben böyle azıcık takılırım, böyle denerim sürekli kreatifde falan. Hmm, sonra da kreatifde görebilirsiniz. Beni diyemem. Görseniz ne olacak? Ah. Nerede bunlar? Nerede? Dur hadi azıcık aksiyon. Hadi azıcık ama. Hmm. Ya kesin öleceğim ha. Ben hep böyle oluyorum. Geliyor mu adam? Gel yok. Şu an var ya. Sıkıntılı yerde duruyorum. Adam bizimki ortada geziyor. Mis gibi. Misler gibi. Hadi bir P V P'ye girelim hadi. Biraz da zümrüt toplamış olur. Diyeceğim de yenileceğim ben kesin. P V P hep kötü.
Bakın şimdi. Ya bakın. Kötü dedim size. Ama alışamıyorum ben, böyle heyecana geliyorum. Bir de içerik bulamıyorum. Gördünüz mü? Ee, nereden gitsem? Alır mı lan bizimki? Aldı herhalde. Şimdi şuradan izleyelim. Ortaya gideceğim ben. Pat. Oo, korktum. Çok bulaşmayın bana. Hadi bay bay. Kaç. Kaçayım mı topuklu? Gittim, gittim ya. Gitmeyeyim, gitmeyeyim topukla. O kadar da iyi değil. Gördüm kırmızı seni. Geliyorum. Neyse bay bay. Bay bay.